Aslında sorunun cevabı oldukça kolay. Eğer siz çok basit bir ürün geliştiriyorsanız bunu da çok ekonomik maliyetlerle satıp pazarlayabilirsiniz. Müşterilerinize de çok uygun fiyatlarla bunu kullandırabilirsiniz. 2-3 aylık bir Ar-Ge'nin eseri olan bir ürün doğal olarak çok mütevazi rakamlarla satış imkanı bulabilir. T-Soft ise 12 yıldır geliştirilmekte olan hem de çok büyük bir Ar-Ge bütçesiyle geliştirilmekte olan bir ürün. Şu an bulunduğumuz Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda 20'ye yakın Ar-Ge personeli ile geliştirilen bir ürün. Siz her ay böyle büyük bütçelerle Ar-Ge yapıyorsanız bu da ürününüzün çok hızlı geliştiği, çok kapsamlı olduğu, çok iyi yeteneklerin olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla da bunun hizmet bedeli de bağlı olarak artacaktır. Ama e-ticaret demek bir internette, bir kanal üzerinde bir yazılımı kullanarak satış yapmak demek. Bu bulunduğunuz yazılım, hizmet aldığınız yazılım ne kadar kapsamlı ve özellikleri iyiyse size o kadar çok fayda sağlayacaktır. Birebir çok net olarak satışınızı etki edecektir ve satışınızı artıracaktır. Böyle baktığınız zaman aslında ucuz çözümler çoğu zaman çöpe giden para anlamına gelir. Yani hiçbir sonuç alamayacağınız bir çözüm anlamına gelir. Bizim müşterilerimiz, sektör bunu çok iyi bilmekte. Dolayısıyla da bizim hizmet bedellerimiz Türkiye ticaret pazarı için rahatsız edici bir rakam olmamakta. Müşterilerimiz bu şekliyle bizi tercih etmekteler.